<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mysteries oynuyoruz. Bu oyunu bir kere kardeşimle çekmiştim. Ee, böyle biraz fa- iz- izle, fazla izlenmişti. ellilerde bir şey izlenmişti. Tekrar çekmek istiyorum. Bu sefer kendim çekeceğim. Bugünün ikinci videosu arkadaşlar. Oo arkadaşlar, ilk elden murder. Bravo be. İlk elden murder olmak da ayrı bir güzel arkadaşlar. İlk elden murder olduk. Bu videoda size murder şey izlettirebildik. Ondan mutluyum ben. Bakalım ne olacak. Şimdi burada bir adam var. Hadi bay bay. Şu kızı geldi. Burada bu oyunda benim silahlarım iyi diye bakmayın. Yapması acayip kolay. Lan? Vuruldun mu? Oyun bir anda kastı arkadaşlar. Vuruldum herhalde. Aa, Şerif beni arkamdan vurmuş. Ben hiç görmedim arkadaşlar. Özür dilerim hemen öldüğüm için. Vallahi bilmiyordum hiç ya. Yeni kod mu? Kod mu yazıyor bir yerlerde? Bakalım şuraya, arkasına. Şuraya yazmış olabilirler mi? <clears throat> Değişik değişik yerlere yazıyorlar. Bakalım. Bir kod, kod, kod. Aa, orada bir tane gördüm. Onu arkadaşlar eğer e, şey olursa bakacağız. Tabii ki de innocent olduk. Üst üste iki tur murder nasıl olabileceğim zaten. Ee, bu efektler beleş mi? Beleş alacağım. Beleşmiş. Hepsini al. Mışım neredeyse zaten. Pumpkin. Şöyle güzel bir tane alayım mı arkadaşlar? Mesela bende ne kullanık şeylerde, e, efektlerde hangisini kullanmışım? Bunu mu kullanayım? Elit. Yok, elit alamıyoruz. Katil bu. Mu yok değil. Arkadaşlar bugün iki, e, daha fazla böyle videolar gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Bakalım burada, oha, yerde niye bu kadar para var? Acaba bu skin, skin mi bu bir tane?
Şu kızdan şüphelendim ha. Şüphelenmedim değil. Bir şey diyeceğim, bence katil katil böyle bir şey yapıp herkesi buraya çekmek istiyor. Öldürecek herkesi şimdi. Ben o yüzden buradan kaçıp biraz para toplayacağım. Bu arada neredeyse oyunu kazanacağız arkadaşlar. sekiz yüz kırk ve aa, öldün mü? Katil mi oyundan çıktı yoksa? Yok, Şerif katili vurmuş. Tamam. Olduk. on yedi level olmuş herhalde. Bakayım en iyisinin inventörüsünü. Şunları nasıl çıkaracağım ben hiç bilmiyorum. Widget, widget diye bir şey. Bu R değişik değişik şeyler yazıyor. F. Evet. Hadi ya. Şu bıçağı nasıl takacağım ben onu bilmiyorum işte. Bakayım weapons. Silahımı nasıl takacağım bilmiyorum ben. Inventory'den herhalde. Evet. Hangisini seçelim? Watch. Radyoaktif. Ya da bunu. Yok. Bu, ben bunu en sevdiğim renk mavi. X-ray mi kullansak? Görünmezlik kullanacağım ben. His, Ninja. Görünmezlik yok mu? Evet, artı. Yok, görünmezlik nerede? Neyse. Dur ben ayarlayayım şunları. Perks. Inventory zaten bunlar hepsi kullanılıyor. Oyuncaklardan da pizza. Bunu seç. Hadi şunu seçelim. Pet. Çok petim yokmuş benim ya. Pet açalım. Şunlardan bir tane çıkıyormuş şimdi. Hadi güzel pet. Ah be, tank gelseydi. Aa, tank geldi. Aa, şu gelebilir. Ne olur o gelsin. Ah be. Bakalım biraz pahalı. Şu overseas. Şunlar çok güzel. Ben bunlardan bir tane para biriktireceğim bunlardan bir tanesi. Ben geçen bir şeye para biriktiriyordum arkadaşlar. O neydi?
Bu ne? Çıkma şansı çok az ama. Yok, hiç denemeyeceğim ben. Christmas'la ilgili böyle bıçaklar yok mu? Heh. Yok, Frost X direkt. Ben buna mı biriktirsem? Ben bu bıçağı çok seviyorum çünkü arkadaşlar. Bilmiyoruz. Tamam, yeni tura başlayacağız. İnşallah bu turda bir katil katil olurum demiştim. E, oldum. Şu arkasına bakacaktık. Şunun arkasında kod vardı bir tane. Onu yazalım hemen. Bir. Dur, tam göremedim. Ay neredeydi o? Ha, şuradaydı. Yetişir miyim? Burada arkadaşlar siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız şuradaki kodlardan yararlanabilirsiniz. Ben hızlıca şuna bakmak için koştum. bir C. Yok, bunu sanki yazdım ben ya. bir C bir C L. Evet, yazdım ben bunu. Dur, büyük deneyeyim. bir C bir C L. Bak yazmışım arkadaşlar. Çünkü ben şuradaki kodların hepsini yazdım. Burada vardı. Bakalım. Bak işte burada arkadaşlar. bir C bir L. Onu yazmışım. Silah ver. O da bir bıçak vermişti. Tam hatırlamıyorum. Ve Innocent. Bu turda son turumuz olsun o zaman. Belki bir sonraki tur Murder çıkarsak olabilir, oynayabiliriz. Bugün ikinci videosu dediğim gibi bir tane Ark Tycoon videosu geldi. Ee, bugünlük bu kadar video olacak zaten. İsterseniz bir, bir kere de Valorant videosu da çekebilirim. O da keyifli olur. Valorant iyi bir oyun. Biraz para toplayalım biz. Dediğim gibi ben Ark Tycoon'da şey biraz kasacağım arkadaşlar. Size demiştim. Ve aldık. İşte bu. Berat Baba Pro. Baba Pro kazandı. Hero, hero olarak kazandık. İşte bu. Bu arada on yedi level olmuşuz. on sekiz level olmuşuz. Yoksa oyunum. Sü. Sü. Ya bu adam yarım saattir bana istek atıyor ya. Ne kardeşim, ne istiyor? Şaka yaptım abi. Allah. Tit. Hatta şunu çıkartıp ya. Ya şu ya hayır ya. Ay, şu Ameri Laser'ı çok istiyorum. Üf, onu çıkartıyorsam vallahi decline yaparım. Bana ne abisi. Ve bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Sonraki daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Tek, Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.